Bismihi subhanehu teala ve lehül hamd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bize rububiyet sıfatıyla tecelli eden Allah Teala'ya sonsuz hamd ve senalar ederiz. Mahlukundan seçip gönderdiği Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve ardınca gidenlere sonsuz rahmetler dileriz. Hepsini hayırla yad ederiz. Onlara selam olsun. Aziz kardeşlerim, Allah Teala mahlukunu yaratırken içlerinden insana ruh, akıl, fikir ve idrakı bağışlamıştır. Bu sayede onlarda üstün şerefe ulaşmışlardır. Her mahlukunu sünnetullah diye adlandırılan zaruri ve tabii kanuna tabi tuttuğu halde, insan ve cinleri iradesine sahip, şuuruna malik olarak ikinci bir kanuna da tabi tutmuştur. Ve binaenaleyh bu imtihan diyarına göndermiştir. Hak ve batıl yolunu insan ve cinlere göstermek için zaman zaman peygamberleri de göndermiştir Allah Teala. En son, en ekmel, en üstün, en seçkin Hazreti Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi hükmü ebedi kalacak bir kanun, yani İslam'la, yani bütün zamanlara şamil şeriatla göndermiştir. O da önceki nebi ve rasuller gibi Rab Teala'nın buyruklarını bildirmiştir. Emirlerini yerine getirenlerin cennete, inkar edenlerin cehenneme gideceklerini haber vermiştir. Efendim, insan iman şartıyla ilahi yasaklardan sakınıp emirleri yerine getirirse, şüphesiz diğer cinslerden ayrılıp yükseliyor. Yükseldikçe şeref kazanıyor. Rabbinin rızasına mazhar oluyor. Ebedi hayatta saadet zaferine ulaşıyor. İşte onun kazanç ve ulaşmasına olgunluk deriz. Allah Teala kudretini izhar ve sıfatlarını icra etmek hikmetine mebni kainatı yarattı. Hepsini belli bir ölçüde tek bir kanuna tabi tuttu. Zerreden küreye kadar hepsi aynı kanunla devam eder. Ancak bu kanunla birlikte insan ve cinler hakkında ikinci bir kanun daha yaratıldı. Bu iki kanuna birlikte şeriat denildi. Yani sünnetullah denildi. Demek bir umum mahluka bir de ins ve cinlere has olmak üzere iki kanun var. Allah Teala'nın bütün mahluku ona tabi tuttuğu sünnetullah. Zerreden küreye kadar her mahluk ister istemez bu kanuna boyun eğer. İmandan mahrum ehli ilim buna tabii kanun ismini veriyor. Ne fayda ki bunlar kervan gibi alemi görür, lakin bunca alemin yürütücüsünü görmez. İşte onun bu görgüsüzlüğüne küfür, kendilerine de kafir deniliyor.
Bir de iradi kanun var. Bu sadece mükellef olan insan ve cinler hakkında. Binaenaleyh her ne hikmete mebni ise insan ve cinler her iki kanuna da tabi tutulmuştur. Mesela akciğer, kalp ve iç cihazlar tabi ve zaruri kanuna tabidirler. Bundan böyle nefis, nefes alıp vermekle rızkını alır. Allah Teala bunları rızka, rızkı da bunlara iletir. Bu iletmekle birlikte rızıklarını onlara aldırır. Ruhlular ile nebat arasında istekli olsun olmasın. Zahiri surette muayyen bir alışveriş yani muamele sürekli devam eder. Bir de efendim beden ve ruhun beraberliğini temin etmek ve berhayat olmak için bir kanun yaratmıştır Allah Azze ve Celle. Bu kanunla ruhlulara rızkı yaratmıştır. Rızka koşmayı emretmiştir. Tabii ki bu rızık maddi ve manevi olabiliyor. Çünkü insan bir cihetle maddi, bir cihetle manevidir. Her iki rızkı almak ve hem cinsleriyle alışveriş yapmak için. İnsan ve cinler kendi iradeleriyle yani istekli olarak bunu tatbik ve icra ederler. Bu kanunu dahi görene mümin, görgüsüne iman deniliyor. İşte birinci kanunu yaratıp yürüten ve ikinci kanunu da tayin eden, insanlara istekleriyle icrasını emreden Allah Teala'dır. Ve her iki kanunun Allah'tan olduğuna inanıp gören kimse mümindir. İkincisini hak gördüğü halde icra etmeyen günahkardır. İşte olgunluk günahtan sakınmaktır. Bu itibarla bu söz çerçevesinde bir miktar mevzu lazım. Azizler, olgunluk iki kanunun da Allah'tan olduğuna inanmak ve ikinciyi de tatbik etmek. Bu noktadan hareketle bir insan Rabbinin her iki kanununa gönül verip buyruklarına da teslim olur. Gönül isteğiyle buyruklarını bilfiil zamanında yaparsa, kendisi abid, yaptığı işi ibadettir. Buyruklarını terk etmeye fısk, işleyene fasık, yasaklarını hemen bırakmaya itaat yani boyun eğmek, işlemesine isyan yani baş kaldırmak, işleyene ise asi denilir. Bunları gizlide inkar, açıkta ispat etmeye nifak, failine münafık denilir. Rabbine ibadet ve itaate inandığı halde emrini terk edene günahkar deniliyor. Yani günahkar ya asi ya fasıktır. Doğrusu günahın manası Rabbinin emrini kırmak, yasağına baş kaldırmaktır. Bundan pişmanlık tevbedir. Binaenaleyh amirinin emrini terk etmeyen ve yasaklarına karşı baş kaldırmayana veli yani evliya denilir. En olgun demektir. Günah işleyip sonra pişman olan yani tevbekar sadece olgundur. Bu olgunluğun yollarını göstermek ve rızayı bari kazanmak için muhakkak ki Ulema-i İzam'ın sözlerine kulak vermekte büyük fayda var. Şu halde olgunluk amirinin emrini kırmamaktan ibaret. Allah'tan daha üstün bir amir yoktur. Olmamasından dolayı emirlerini kabul ederek yerine getiren, yasaklarından da sakınan takva sahibidir. Yani Türkçesi olgun insan. Elbette bu olgunluğun alametleri var. Kuru dava ile olmuyor. Alameti amirin emrine karşı Rabbinin emrinin, yasağına karşı Rabbinin yasağının icrasını tercih etmek. Havariciler bu tercihi imanın cüz'ünden saydılar. Ehli sünnet vel cemaat itikadına göre imanın kemal şartındandır. Her mümin imanın icabı olarak nefsinden, anasından, babasından ve amirinden daha fazla Rabbinin emir ve yasaklarını tercih etmek mecburiyetinde. Artık olgunluğu nispetinde mümin Rabbinin rızasını kazanır ve ona göre mükafatlanır. Rab Tebareke ve Teala insanların olgunluğu ve onun mükafatlanması için iki mahkeme, iki hakim, tek kanun tayin ediyor. Birincisi, efendim her insanın içinde olan dahili ve ferdi mahkeme var. Bu mahkemede Allah Teala'nın kanunu, Kur'an ve sünnet, itikat, ibadet, muamelat, miras, hayat levazımlarını temin etmek, evlilik, hülasa dini, nefsi, malı, aklı, nesebin haklarını koruyan hukuk. Bu hukukun hakimi akıldır. Adalet salonu kalptir. İkincisi harici, toplum ve toplumun içindeki cemaatler için mahkeme. Bunda da kanun Kur'an ve sünnettir. Bu hukuku icra etmekte hakim, Kur'an ve sünneti müçtehitlerin anlayışıyla anlayan amirlerden fukahadır. Yani en çok helal ve haram ilmini bilen kişi. Gerek hükema ve sair amirlerin hepsi birlikte Kur'an ve sünneti en güzel bilen, ilimde serveti kazanmak yani iktisatta, güçte ve hükmü icra etmekte en zeki bir alimin nezareti altında her beldenin bu biçimde hükmü icra etmeleri oluyor. Buna bir misal verelim. Nefis mesela eli asker yapıp ona hırsızlık arzusunu verdiği zaman ruh onu hakim olan aklın huzuruna celbeder. Kur'an ve sünnetten ilahi kanunu ona okur, gücü nispetinde yargılar, çekinmeye davet eder. Yani hırsızlık yapma. Barış ve sulhu teklif eder. Bununla beraber nefis çekilmezse, elde bilfiil hırsızlık yaparsa, bu sefer malı çalınan mazlum insan bu nefsi aynı kanunu tatbik eden dış ve harici mahkemeye veriyor. Burada oturanın <clears throat> Kur'an ve sünneti en güzel bilmesi lazımdır. Üstün zeka sahibi olması lazımdır. Aynı nefsin tuzaklarından kurtulmuş olması lazımdır. Aksi takdirde hakimi de mahkumu da nefis sarmış ise nasıl bir adalet bekleyeceğiz? İşte bu şartlara haiz hakim o zalim nefsin zulmetme aletini, yani askerinin başını, yani elini kesiyor. Buradaki anlamı çok iyi kavramak lazım.